Şimdi sıkça sorulan noktalara devam ediyorum. Stoma nasıl açılırın ikinci boyutuna geldik. Birincisinde ne demiştik? Fotosentezden dolayı. Peki ikincide bir de potasyum gerçeği var. Dikkat edin. Bir stoma eğer açılmak istiyorsa yoğunluğunu artırmak zorunda. Hocam nasıl oluyor bu? Hemen komşu epidermadan habire aktif taşımayla altını çiziyorum. Bakın aktif taşımayla baya baya potasyum çekiyor. Peki hocam buradaki olaylar nasıl olur? Peki potasyum oranı arttı mı bekçi hücrelerde? Arttı. Yoğunluk arttı mı? Arttı. Ne yaptık o zaman? Ozmotik basıncı artırdık. Peki senaryo yine aynı noktaya geldi. Komşulardan ne çekeceğiz? Su çekeceğiz. Peki suyu çektikçe eşittir hangi basıncımız artar? Turgor basıncımız artar ve biz ne olur? Şu ince çeperler yönünde dışarı doğru bir kavislenme gerçekleştiririz ve ortadaki por yine bir şekilde ne olur? Açılır gençler. Yani burada da olayın aslında ana teması potasyumun içeride yoğunluğu artırması. Devam ediyoruz.